Arkadaşlar merhaba. Sonunda sizlere planlamış olduğum gibi YouTube serisini bitirdim. Yaklaşık 20 bölümlük bir seriden oluştu. 20 bölümlük seri yaklaşık 2,5 saat 3 saatimizi aldı. Ama neler öğreneceğiz ve fiyatımız ne kadar? Şimdi 150 lira olarak fiyat belirledim ve bu 150 liralık fiyata herkes ulaşabilirlik olması açısından belirledim. Neler öğreneceğiz? Hemen şöyle göstereyim. Başlangıcı YouTube'un video düzenleme becerileri, algoritmalar ve büyüme stratejileri, içerik planlama optimizasyonu, gelişmiş teknikler. İnanın bana para kazandırmak için her şeyi elimden geleni yaptım ve bunlara uyduğunuz takdirde kısa sürede zaten 4000 saat ve 1000 aboneye ulaşmamanız için hiçbir sebep yok. Ayrıyetten şöyle başlıklara bakabilirsiniz. Sıfırdan YouTube kanalı açma, YouTube kanal optimizasyonu, Shorts video yayınlama, anahtar kelime nasıl bulunur, kontrolünde olsun YouTube, yardımcı program, Premiere Pro giriş, editlediğimiz videoyu kanala atma. Bütün ayarları da sizlere gösterdim. Yani nasıl kanala atıyoruz ve o ayarlar nedir onları da görmüş oluyorsunuz. Premiere Pro videoyu yazı ekleme ve ses ayarı, dikkat çekici kapak fotoğrafı yapımı, ChatGPT ile video hazırlama, Shorts video Premiere Pro ile nasıl yapılır sıfırdan bu nasıl yapılıyor. Milyonluk kanalların uyguladığı aslında yöntemlerden de bahsettim size. İçerik takibi önerilenlere nasıl çıkılır bunlardan bahsettim. YouTube analitiği kullanarak kanalınızın performansını ölçün. Bu çok önemli bir şey aslında. Buna göre bir aksiyon alabilirsiniz kanalınızda. Videolara farklı dillere altyazı nasıl eklenir? Almancadır, İngilizcedir, Hindistan dili, yani İspanyolca, Fransızca vesaire bunlar nasıl eklenir ve çok basit. Onlardan bahsettim. YouTube videosunu kısa linkleme nasıl yapılır? Linklememiz aslında şunu kullandım linklemede. Bunların nasıl yapıldığını da gösterdim sizlere. Online video yapma, yapay zeka kullanma, adım adım shorts video sıfırdan yapma Premiere Pro. Tekrardan bu tam kapsamlı Premiere Pro'da shorts videosu nasıl yapılır onu gösterdim. Ve yapay zekaya video hazırlama. Yani bu direkt seslendirme heygen.com'u kullandım. O heygen.com'da nasıl yapay zekayı seslendirdiğimi buradan bakabilirsiniz. Artı bunu alana Discord sunucumuza katılıyor ve Discord sunucumuzda da bütün fikir alışverişleri, istek, öneri, yani nasıl istiyorsanız o şekilde yazılar yazıp cevaplar alabiliyorsunuz. 20 bölümden oluşuyor toplamda videomuz.
Dolu dolu içerikler var. Artı bu videoyu her geçen gün veya her geçen zaman gelişmeler olduğu sürece YouTube ile alakalı sizlere bu videolara eklemeye devam edeceğim ve ömür boyu da erişim sağlamış olacağım. Artı bunlardan sonra zaten AdSense'e gireceğiz. İşte YouTube'da videolarınızı nasıl reklam çıkacağınızdan da bahsedeceğim. Bunları da sıra sıra kademe kademe çekip bunların aşağısına işte 20 videodan 21, 22, 23 devam edeceğiz. Ve bunu alan zaten sınırsız erişime hak sahibi oluyor. Bundan sonra bir de dijital ürün, video çok şey geldi diyelim. Hani meblası fazla geldi. Dijital ürünümü de buradan da alabilirsiniz 55 lira ücretle. Buradan da direkt görsel üzerinden de yaklaşık 30 sayfa bir PDF dosyasıdır. Buradan da direkt tıklayayım mesela. Aldıktan sonra direkt de PDF'leri okuyup da belli bir yere kadar da gelebilirsiniz. Yayınım bu kadardı. Herkesin para kazanması için elimden geleni yapıyorum. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.